Penza koştu, bu Pensa, karşı karşıya, sonunda Altay, Penza kareye baktı, sert vurdu, müthiş uzandı Altay. Yaptı ortayı, bir kafa, sonunda inanılmaz çıkardı, inanılmaz çıkardı Altay, bir kez daha. And Sırpikli'ye. Bir topu Altay. Kanterasa yine. Kanteros. Kaleci Altay. Derin oynadı. Bütçe karşı karşıya. Bütçe Kaleci Altay. Çıkardı. İkinci pozisyon yine Altay. Altay'dan müthiş bir kurtarış. Kaçta başarı var. Efe Can yerden vurdu Altay. Altay. Boldrin sarıldı. Boldrin karşı karşıya. Boldrin soluna çekti topu. Boldrin Kaleci Altay. Muazzam kurtarış Altay. Yelitovic uzaktan deniyor şansını Altay! Toyta, Koyta! O da Koyta! Koyta Altay sonunda! Altay! Hüsverdan süratli! Yusuf geldi! Spor, Spor. Yusuf şut Altay! Kaçı kaçı! Gol pozisyonu! Dışarıya! Dışarıya koner! Çok önemli bir an! Bir Brown sarıldı! Bir Brown vuruyor! Altay çıkarıyor! Atınç içeride atınç çevirdi! Kafa Altay! Altay! Çok kritik kurtarış Altay. Jošević golü gidiyor karşı karşıya. Bir aşkın Sadece uzak mesafe. Sagal Altay. Mešanović, Mešanović Altay. Altay, Altay, Altay. Mükemmel hareket. Abu Bakar.